Bu dünyaya gelen gider, Hakka gidip yerin bulur. Ölenler borcunu öder. Görelim sağlar ne olur. Alttan gelir yeşil başlı, kargısının ucu taşlı. El kamçılı, bel kılıçlı. Görelim beyler ne olur. Kemal ehli özlü olur. Her kabahat gizli olur. Ne vezirler nazlı olur. Görelim tuğlar ne olur. Gam kervanı yük götürür. Kemal fazilet yetirir. Türlü çiçekler bitirir. Görelim dağlar ne olur. Seyrani öldü dirildi. Suçu yüzüne vuruldu. Derdinden yerler yarıldı. Görelim gökler ne olur.
Videoyu beğenip kanala abone olarak Kankam ailesine katılmak ister misin?